Merhaba arkadaşlar, Tarafını Seç kanalına hoş geldiniz. Bugün neden sizin karşınızdayım? Bugün sizlere Kylie Jenner rujlarını göstereceğim. Evet, Kylie Jenner rujları demişken size söylemiş olduğum gibi bunlar orijinal Kylie rujları değil. Bunlar 1. Sınıf replika olarak sizler için satın almış olduğum Kylie Jenner rujları. Bu rujlar böyle bir kutuda geliyor. İçerisinde işte normal orijinalde de olduğu gibi bir not geliyor böyle bir. Ve içerisinde 9 tane renk var. Bunlar gerçekten Kylie Jenner'ın ünlü olan rujları. Bunların size tek tek dudağımda swatchlarını göstereceğim. Kalıcılıkları alınır mı alınmaz mı hakkında yorumlarımdan bahsedeceğim. İçerisinde dediğim gibi 9 tane renk var. Bu renkleri size hemen göstermek istersem Exposed rengi var. Coco K var. Candy K var. Dolce K var. True Brown K var. Mary Jo K var. 22 numarası var. Poise K var. Bir de Court K var. Bunlar, bu renklerimiz bu şekilde. Bunların işte orijinalinden farkı ne, orijinaliyle farkı var mı dış görünüşlerinden, onların da hepsinden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz ilk önce dudağımda size duruşlarını göstereyim. Sonra kendi yorumlamalarımı size yapayım. Almaya değer mi, değmez mi, kalıcı mı, değil mi? Bunlardan bahsedeyim. Evet arkadaşlar, aldığım bu 9'lu kutuda böyle geliyor kutumuz. Kutunun içerisinde hem dudak kalemi var benim aldığımda hem de Kylie Jenner rujları var. İçi böyle. Direkt şimdi sürmeye başlayacağım. İlk olarak Exposed rengiyle başlıyorum. Evet arkadaşlar, yorumlarımı en son söyleyeceğim dedim ama şu an dayanamıyorum yani. Kuruması bir dakika geçti ve hala dudağım kurumadı ve sürekli o yüzden de dişime falan geçiyor. Çok zor kuruyor. Size şöyle söyleyeyim. Bu Candy K'nın dudak kalemi ne kadar güzelse üstüne sürdüğümüz ruju da, likit ruju da o kadar kötü.
Oradan çok öyle durmasa da dudak kaleminin rengi gerçekten çok kötü. Ölünün ötesi gösteriyor dudak kalemi yani. Bu sayede kullanılmazmış. Dolce K'nın kalemini ne kadar beğenmediysem rujunu da o kadar beğendim. Çok güzel durdu ancak kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama dişler efsane sarı gösteriyor. Ama rengi güzel. Dudak kaleminin rengi gerçekten çok güzel ve dişleri sarı falan da göstermiyor. Şöyle söyleyeyim, dudak kalemini tek başına kullanmayı yeğlerim. Bunu sürdükten sonra daha böyle parça parça oldular. Rengi çok güzel gibi ama çok böyle şey oldu. Yapış yapış oldu ve maalesef bu çok güzel bir kahveyken sürdüğümde, bunu sürdüğümde nasıl bir tabir olacak ama yeşile çalan kahve gibi görünüyor. Oradan çok gözükmüyor belki ama pek yani orta derece bir. Dudak kaleminin rengi gerçekten çok başarılı. Şöyle söyleyeyim size, hem dudak kalemini tek başına kullansanız hem de üstüne bunu da sürseniz de gerçekten ortaya çıkan kırmızıyı ben çok beğendim. Ben MAC'in Ruby Woo hastasıyımdır hani kırmızı renk olarak. İlk defa başka bir kırmızıyı çok beğendim. Bu da gerçi ona biraz benziyor gibi. İster tek kullanabilirsiniz, ister böyle, gerçekten çok güzel ama yapışıyor.
Dudak kaleminin rengi buradaki nasıl görünüyorsa tam olarak o rengi verdi. Gül kurusuyla pembeye çalan bir renk. Bakalım şimdi bunu deneyelim. Çok zor kurudukları için taşma ihtimalleri çok yüksek. Yani hani eliniz bir anda değdiğinizde tüm rujunuz bozulabiliyor. Ve buradaki bu güzel moru vermedi. Normal böyle her yerden bulabileceğiniz bir gül kurusu rengini verdi. Renk klasik bir bordo. Size şöyle söyleyeyim. Kusura bakmayın görüntü için. Çok zor kuruduğu için yani akıyor. Resmen böyle aşağı doğru akıyorlar. Parça parça duran ve beni jokere dönüştüren bir bordo hiç beğenmedim. Yani bunun dışındaki renk de çok güzel. Evet, dudağımda da ona benzer bir renk var. Dişimi aşırı sarı gösteriyor ve bir taraf simsiyahken bir taraf apaçık pembe gibi duruyor. Hiç beğenmedim. Renk gerçekten çok güzel bir turuncu. Dişleri sarı göstermiyor. Hem yazın hem de kışın kullanabileceğiniz bir turuncu rengi. Hafif, çok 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 hafif bir kahverengilik var içerisinde. Oradan biraz kırmızımsı dursa da iki rengi de gerçekten çok beğendim. Tam anlamıyla böyle kiremit rengi mi deniyordu bilmiyorum ama kiremit rengi, o tuğla <laughs> rengine benziyor. Çok hoş, çok hafif bir kahvelik ve kızıllık var içerisinde. Bu rengi çok beğendim. Bu 22 numarasıydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada arkasında orijinaliyle birebir aynı şeyler yazıyor. Ön kısmı da neredeyse orijinale benzer. Böyle burada bir yansıma var böyle bir ama çok fazla değil. Orijinalinin buradaki dudak rengi daha açık bir renge sahip. Likit mat rujlarının orijinaline benzeyip benzemediği hakkında nasıl yazıyorsa birebir aynı yazıyor. Alt üst birebir Aynı. Sadece şu kısım açıldığında size sahte olduğunu direkt belli edecek seviyede yumuşak bir yapıda, böyle hani tık diye böyle plastik gibi açıldığı belli. Dudak kalemlerinin ise boyu orijinalinde biraz daha uzunmuş. Bu daha kısa. Orijinal olan da şurasında seri numarası yazarken gördüğünüz gibi sahtesinde seri numarası yazmıyor. Size orijinal diye satmaya çalışıp işte dudak kaleminde seri numarası falan görmezseniz de anlayın ki sahte. İşte bu Exposed, Coco K ve Candy K. Evet arkadaşlar, sizlere Kylie Jenner'ın replika rujlarının tek tek swatchlarını gösterdim. Şimdi size yorumlarımı yapacağım. Hani iyi veya kötü. Şu an bir genel anlamda konuşacağım. Ben bu 9 tane ruju 150 liraya almıştım. Bunu büyük alışverişim, indirim alışverişi yaptığım videoda bahsetmiştim. Zaten sizden de çok istek alınca bu videoyu çekmek istedim. Size sormuştum ben çünkü. Şimdi ilk önce ben size kötü özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bir likit mat ruj bir dakikada kurumaz mı? Gerçekten kurumuyor. Yani siz o videoda böyle gördüğünüz sırada ben fön makinesi tutup kuruttum. Gerçekten kurumuyor. Akıyor gidiyor. O sıra başka yerlere, hani elim ayağım her yerim batmıştı resmen. Gerçekten kurumuyor. Şöyle söyleyeyim size, kokusu o kadar kötü ki. Çok yani abartmayayım ama yani kötü bir kokusu var ve ruju sürerken kokusunu tam olarak hissettirdiği şey vernik kokuyor. Böyle vernik, yani dudağınıza verniği sürüyorsunuz, tutkalı sürüyorsunuz. Bu hiç hoş bir koku değil. Ama sürdükten belli bir dakika sonrasında, yani kuruduktan sonra o kokuyu hissetmiyorsunuz. Ama hala dudağınızda o rujun varlığını hissediyorsunuz. Bir ağırlık yapıyor dudakta. Dudakları çok kuru gösteriyor. Dudakları gerçekten çok kuru gösteriyor ve böyle böyle yapışıyor, belli böyle böyle yapışıyor. Böyle sanki şöyle maske yaparsınız ya, şey maskesi, böyle siyah maske yaparsınız, çıkartırsınız. Aynı onun gibi böyle buradan sökseniz çıkacak yani. O derece böyle değişik bir hissi var. Bir de son olarak şöyle bir şey söyleyeyim, yani Hint kumaşı değil. Yani şöyle söyleyeyim, renkler bulunmayacak, diğer markalarda uygun fiyatlı veya yüksek fiyatlı ürünlerde bulunmayacak bir rujlar, ruj renkleri değildi. Hani içerisinden gerçekten beğendiğim bir iki renk oldu ama onları da istesek başka markalarda, başka daha uygun fiyatlara rahatlıkla bulabileceğimizi düşünüyorum. Ve son olarak iyi özelliklerinden bahsedecek olursam, rujun kalıcılığı gerçekten iyi. Şöyle söyleyeyim size, ben bu rujları size video çekmeden önce denemek istemiştim. Ve denediğimde bir gün boyunca hani işte okula gittim, geldim, yemek yedim falan. O klasik tüm likit mat rujların gittiği gibi orta kısım gitti, yanlar duruyordu. Ama böyle nasıl diyeyim size, dökük dökük duruyor. Hani o da çok güzel olmuyor. Hani şöyle söyleyeyim size, renkler evet Hint kumaşı değil dedim ama içerisinde barındırdığı renklerin güzelliğini şimdi hiçe sayamayacağım. Renkler güzel ama Hint kumaşı gibi değil. Yani istediğiniz markalarda bulabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda sürüşü dudak kaleminin gerçekten hiçbir markanın dudak kaleminin bu kadar güzel sürdüğünü düşünmüyorum. Essence olsun, Flormar'ınkini zaten beğenmiyorum. Ekin dudak kalemleri olsun. Gerçekten böyle yağ gibi kayıyor. Sürerken o kadar rahat ki hani dudak kalemi sürdüğünüzü anlıyorsunuz böyle. Sert sert dudağınızı bozmanıza gerek kalmıyor böyle yapısını. Çok yumuşak olduğu için haliyle çabucak böyle biraz da hemen bitiyor. Kalemlerin sürüşü güzel. Likit mat rujların sürüşü de idare eder. Ama böyle bir çekiyorsunuz, atıyorum sürüyorsunuz. Sonra bir daha çektiğinizde sanki hani 2-3 kullanım sonra bitecekmiş gibi, az var gibi içerisinde. Kylie Jenner'ın orijinal renkleriyle neredeyse gerçekten renkleri de benziyor. Ve son olarak arkadaşlar, benim fikrimi almak istiyorsanız bu rujlara vermeye değer mi değmez mi diye, kalıcılığı istediği kadar iyi olsun. İsterse dünya harikası renkleri olsun. Bir ürün makyaj malzemesi de olsa sahte olunca kullanmayı ben tercih etmem açıkçası. Şöyle söyleyeyim size, diyeceksiniz ki sanki makyaj malzemelerinde çok masum şeyler var. Evet haklısınız ama nerede nasıl yapıldığını bilmediğiniz kimyasallarla sanki evet makyaj malzemenin içerisinde de çok kullanılanları anlıyormuşuz gibi ama en azından ben yine de belli bir marka olmuş ürünlerin belli sağlık koşulları için iyi olduğunu düşünüyorum. Hani bizim sağlığımıza elbette zarar veriyor makyaj malzemeleri ama bu sahte olanları ben hiçbir şekilde kullanılmasını önermiyorum. Ve şöyle söyleyeyim size, 150 lira 9 tane ruj. 180 desek 9 tanesi 20 lira, 18 falan ediyor herhalde fiyatı. Ve siz 18 liraya Pastel'den Flormar'ın likit mat rujlarını uygun fiyata Golden Rose'un hayli hayli alırsınız ve onların içerisinde de gerçekten çok güzel renkler var ve Pastel'in ben likit mat rujlarını kullanan ve hayran olan bir insan olaraktan onun kalemleri çok daha kalıcı, çok daha sürümü kolay ve böyle parça parça döküntü döküntü olmuyor ve dudakları aşırı kuru gösterdiğini de düşünmüyorum. Bunu almışken kullanacağım bir renk var derseniz kullanırsam belki bu 22 ile Mary Jo renklerini kullanabilirim. Eğer derseniz ki Kylie Jenner rujlarına ulaşamıyoruz, yurt dışından Türkiye'ye gönderim yok ama ben Kylie Jenner'a benzer ve onun renklerini içeren bir likit mat ruj serisi istiyorum diyorsanız tabii ki de satın alabilirsiniz. Ben nereden aldığımı size aşağıya koyacağım. Açıklamalar bölümünde rahatlıkla bulabilirsiniz. Öneriyor muyum? Ben olsam almam. Aldım ama size <laughs> göstermek için aldım. Bence almayın. Yani bu benim size tavsiyemdir. Aşağı koyacağım ama bence almayın. Ya da almak istiyorsanız da dudağımın sürüşünde beğendiğiniz bir iki renk varsa öyle alın. Hani 9'una birden 150 TL vermeye gerçekten hiç gerek yok. Ya da alabiliyorsunuz, dudak kalemlerini alabilirsiniz. Dudak kalemleri gerçekten hem kalıcı ve hem de sürüşleri çok rahattı. Evet arkadaşlar, benim Kylie Jenner'ın replika olarak sizler için satın almış olduğum rujları gösterdiğim, fikirlerimi belirttiğim videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha böyle bu tarz videolar istiyorsanız istek videolarınızı aşağı belirtin. Hatta içerisinde beğendiğiniz bir renk oldu mu onu da bana belirtirseniz çok sevinirim ya da alıp almayacağınızı, yani bu video size yararlı olup olmadığını bana aşağıda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.